Ee, ben medium kazım bu arada.
Okey. Bir şey diyeceğim. Ne yapacağız?
Evet.
Bu tur sen kazanacaksın.
Bilmem. Ben göreve gideceğim. Umarım.
Şöyle yapalım. Flox gel. Ben görevlerimi bitireyim, sonra senin yanına geleyim.
Gel kanka.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Nasılsın?
Uzak dur benden.
Abi hemen konuşayım. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Batı kanadı giriş salonunun oradan geliyordum. Önümde kim vardı? Kaan Olt vardı. Ee, o bir arkasını döndü, devam etti ondan sonra. Bir peşime geldi. Yukarıdan geliyordu. Çalışma odasına bir geldim. Cesedi gördüm. Yani Kaan
Bir de bir şey söyleyeceğim. Flox, Meryem abla beraber gidik. Emojan da yanımızdaydı. Ben Kanadalıyım bu
Hı hı.
Ece de benim yanımdaydı.
arada arkadaşlar. Neyse dur dur ben Kanadalıyım bu arada.
Bu arada benim olduğum yerde Ece de vardı, görmediniz ama.
Ee, Ece fark etmez. Neyse ondan sonra Emojan dedi bu hep Kanadalı diye tam ayrıldı. Ayrıldıktan sonra Flox medium gözüyle bir baktı biri ölmüş. Sonra ding bir anda report geldi birader.
Bir şey diyeceğim.
Ben anlamadım bu işi.
Emo, Emo, Emojan beni de kovaladı ilk başta.
Bir anda report geldi. Ben Kanadalıyım dedikten sonra da böyle bir şey yaptı.
Emojan.
Tırstı yani.
Bir şey diyeceğim.
Başka yere gitti.
Bir şey diyeceğim.
Ee,
Bir saniye.
Bence self report.
Kanadalısın dedim ve seni takip etti.
Dodo olabilir mi Emocan?
Bana bir suçlama var da konuşabilir miyim?
Dodo olabilir.
Tabii ki buyurun Emojan.
Hayır hayır Kaan ben.
Ben konuştum Kaan.
Ee, bu elektrik Emojan benim adımı
Kaan kimse seni suçlamadı.
Niye üstüne alındı?
geçirdi.
Ben suçladım.
Ha, tamam.
Ee, ben bu elektrik odasından çıkıyordum. Ondan sonra Emojan'ı gördüm. Emojan'ı takip ediyordum. Ondan sonra durdu. Ve ben de durduktan sonra kaçtım. Ondan sonra rapor geldi.
Durmadım bu arada. Sen durdun, geri gittin.
Emojan yapma.
Hayır, ben seni takip ettim. Sonra sen durduğun gibi kaçtım.
Bu arada ben medyuma inanıyorum ya.
Ben Kaan diyorum.
Çünkü medyum baktıktan hemen sonra kill çıktı dedi.
Em
Evet hemen sonra geldi.
Aha kill çıktı dedi, o zaman hemen rapor geldi. Yan yanaydık çünkü.
Ve bu arada yakın durmayın. Bak güvercin varsa sayımız az, tek yeriz.
Evet, öyle de bir şey var.
Em- Emocan
Bunu diyen bunu diyen
Doğduğum
Dodo değildir inşallah.
CramerR'ın güvercin olması.
yerden görev yapa yapa çıkıyorum.
<laughs>
Casus var mı?
Görüşürüz.
Onu bilmiyoruz ki. Random geliyor kuzum.
Bilmiyoruz ki.
Bir dodo kuş geliyor, bir güvercin geliyor, bir akbaba geliyor, bir şahin geliyor.
Larım var ama.
Random yani.
Ee, Whisper ve Ivanka'dan uzak duralım bence. Anladın?
Haydi.
Kaan gel.
Efendim?
Gel gel.
Geleyim.
Ha Meryem abla gitmiş.
Hayda.
Ben nehri temizleme görevi yapıyordum. CramerR piyanonun oradaydı. Onunla buluştuk, aşağı doğru indik. Yemek odasından döndük. Yukarı doğru çıkıyorduk. Benim şu tabloyu silme görevim vardı. Ondan sonra Kramer'la Ivanka'yı gördük. Raporladım ben de.
Kanka şeyde olmuş olabilir. İ- e, Meryem abla şey demiş de ben Ece ile geziyorum diye.
Ece yoktu. Ece'yi görmedik biz ama ondan sonra.
Ece yok muydu?
Ama bir şey diyeceğim.
Yok, görmedik.
Ben
İşte onun yanında Ece'yi
Kaan.
Ece'yi gördüm ama yani bir yan yana geçtik sadece.
görmedik. Ece ile dolaşıyorum dedi.
Hmm.
O zaman Ece olabilir mi?
CramerR bir şey soracağım kanka.
Ben değildim. Ben kimseyle dolaşmadım.
Hayır, biz Ece ile yan
Ben
Sorabilirsin kanka.
yana denk geldik.
çalışma odasına doğru gidiyordum.
Çalışma odasından or koridorla çalışma odası arasındaydı o.
Evet, ben
Dur dur bir şey diyeceğim.
Sor kanka.
CramerR senin rolün ne kankacığım?
Ben şu an söylemek istemiyorum rolümü. Çünkü oyunu çev oyunu
Nedenmiş?
Ben?
çevirebilecek bir rolüm var.
Allah Allah.
Evet.
Neymiş senin rolün? Oyunu çevirebilecek.
Söyleyemem kanka.
Bana kendi önemli rolü olan birisi beni kanıtlasın, ben rolümü ona söyleyeceğim.
Kaan senin ne?
Tamam, niye
Sen
Kaan senin rolün
rollerinizi
Kanadalı mısın Whisper?
ne?
söylemiyorsunuz?
Ben Kanadalıyım birader, ben söyledim.
Whisper sen Kanadalı mısın?
Evet Kanadalıyım.
Tamam, ben seninle geleceğim, söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam, ben de geliyorum seninle. Ölme.
Bu arada Flox'u da kesinlikle bu arada şey yapabilirim, medium. Çünkü çocuk tam şey dediğinde bu gök adam ölmüştü.
Peki şimdi kime oy veriyoruz?
Tamam.
Haberiniz olsun.
Ece en son yanındaydı dediğiniz Meryem'in.
Yo ben şu an geçiyorum kardeşim. Ben senden şüpheleniyorum.
Tamam, tamam. Ben de geçiyorum o zaman. Gene yargısız infaz var ya.
Ulan CramerR var ya.
Ulan Whisper var ya, az değilsin sen.
Bekle. Ben halledeceğim.
Flux.
Whisper, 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 Whisper. Neredesin Whisper?
Buradayım kanka. Şunu bir yapayım.
Gel benimle.
Geleyim. Siz niye berabersiniz? Lan?
Emojan'dan emin değilim. Ama Irmak'tan eminim.
Senin- CramerR senin ne lan?
Kanka söylemiyorum, hakikaten oyunu çevirebilecek bir şey.
Senin ne lan? Tamam ne ne?
Kanka aş- aş- aşığım Aşığım amına koyayım.
Vallahi bak ben Kanadalıyım. He tamam.
Anladın mı?
Vallahi söylemeyeceğim kimseye. Şunu bir yapak da.
Söylese zaten oyun bitti kanka. Hı- Şeyler kazanır.
<laughs> Zaten. <laughs> Ya yaptılar.
Evet.
Hiç beklemediğim biriydi.
Aa lan, ne
Ya abi.
Kahpeler.
Ya. Bir dakika bir dakika.
Aşığım.
Suikastçısın. Ad- Herkes rolünü söylüyor. Niye vurmadın? Adam medium'um dedi. Ben olsam çıkar vururum. Kanadalıyım dedi.
Direkt vurmadım.
Gider oylama ekranda vururum.
Bak vurmama sebebim belli zaten. Ben Kaan'la double peşindeyim. Ben her türlü orayı winleyecektim zaten, merak etme. Kaan'la biz hayatta kaybetmeyiz orayı.
Bu arada öldüren rolü fazlaydı bence. Şey, tarafsız sayısını da bire çekelim.
Bence tarafsız direkt sıfır alalım. Ee, saldırgan tarafsızları çıkartalım.
Dodo kuşu falan olsun. Birazcık şey katıyor.
Aynen dodo kuşu falan olsun.
Ee, saldırgan tarafsızları çıkartalım bence o zaman. Hani işte bu güvercin şahin.
Akbaba'yı çıkartabiliriz. Dodo kuşu ve güvercin kalabilir.
Aynen.
Abla bir şey soracağım.
Okey öyle yapalım.
Şey, senin şu civciv kostümün nerede?
Şeyde ya burada e, bine satılıyor. Bine satılan sarı elbise.
Ne? Ne?
Sarı rengin üzerinde çok güzel duruyor.
Bir ben bulamadım.
Bilet mi?
Uzay kıyafeti alacağım.
Akbaba rolünü çıkardım.
Görmüyorum.
Hazır verin başlayalım.
Verdim.
Hazırım.
Ben doksanların genci gibi dolaşacağım ortalıkta.
Irmak.
Irmak kaldı bir.
Benden de iyi yalancı olurmuş ha.
Bundan sonra Valo, oyn Valo oynayacak.
Arkadaşlar ben asla Buğra'ya güvenmeyeceğim.
Kaan biz ikimiz, biz ikimiz her türlü win kanka.
Irmak hazır verir misin? Tamam, hazırız.
Verdim.
Ben çıkınca Valo oynayacak var mı?
Ben bunu bekliyordum.